Ah Zehracığım, dün hepimizin gözleri seni aradı. Nihat'ımın terfisiyle Alev'in işe dönüşü için küçük bir kutlama hazırlamıştım. Sen de ol çok istedim ama kısmet değilmiş. Ama Zehra, sana bir şey değil mi? Bak bu evde bizi sensiz bırakma. Gerçekten söylüyorum, her şey çok daha güzel oluyor sen varken. Ay düşünsene, Asya'nın düzenli uykusu bile sana bağlı ayol. <laughs>
İkinizi de tebrik ederim. Ama yani Leyla'yı yalnız bırakamazdım. Kusura bakmayın.
Ah güzel kızım, ne kusuru. Ben gönlümden geçeni söyleyiverdim öyle işte. Tabii ki arkadaşının yanında geçireceksin. Hem sen bana kutlama de. Ben Nihat'ımın sünnetini mi?
Ay yeter Cevriye Hanım. Yeter. Biraz abartmadınız mı bu kutlama işlerini? Canınız mı sıkılıyor yoksa?
Alevciğim, bu kutlama benden ziyade senin için. Sonuçta senin işe geri dönmende Zehra'nın payı var değil mi? O yüzden halam Zehra'yı bekledi.
E, tabii yani Alevcim. <laughs> Ben sen işten çıkınca evlenip barklanıp bir yuva kuracaksın zannettim ama senin de hiç o taraklarda bezin yokmuş yani. E madem gönlünde yatan aslan işmiş, kutlayalım dedim.
Teşekkür ederim Cevriye Hanım. Çok incesiniz gerçekten. Haklısınız, ben evde oturmaya alışık biri değilim. Hele ki birinin bana bakmasına hiç tahammül edemem.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Ay su damlam, ne güzel oturuyorduk. Nereye gidiyorsun?
Leyla uyutmamış da biraz dinlense iyi olur.
Evet, biraz uykusuzum da.
Tabii canım, dinlen sen. Sonra devam ederiz sohbetimize.
Tamam, müsaadenizle.
Tabii yavrum. Ah ah, karıcığından iki dakika bile ayrı kalamıyor bak. Maşallah maşallah.
E halacığım, kara sevda onlarınkisi. Büyük aşk. Yani ne eşi var ne benzeri.
Hmm. Yıldırım gibi. Anında çarpandan.